Merhaba, hoş geldiniz. Bugün enerjinin hikayesine dalıyoruz. Yani ufacık bir kıvılcımla devasa küresel şebekeleri birbirine bağlayan o temel prensip ne? Gelin hep birlikte bakalım.
Şimdi tek bir alevle koskoca küresel ekonominin ne alakası olabilir, değil mi? Kulağa biraz tuhaf geliyor biliyorum. Ama aslında bu ikisini birbirine bağlayan şey bugünkü sohbetimizin de tam kalbinde yer alıyor: enerji dönüşümü. Bakın, ister küçücük bir ateş olsun, isterse de milyarlarca dolarlık bir ekonomi. Her şey ama her şey enerjinin bir formdan bambaşka bir forma geçişiyle ilgili.
Hadi yolculuğumuza en temelden, en küçük ölçekten başlayalım. Basit bir ateşin yakılması anından. O küçücük anlık parlamada aslında evrenin en temel yasalarından biri çalışıyor.
Peki o gördüğümüz alev aslında tam olarak ne? İşte bu kimyada egzotermik reaksiyon dediğimiz şey. Yani diyelim ki bir odun parçasında depolanmış olan kimyasal enerji var ya, işte o enerjinin bir anda ısı ve ışık olarak açığa çıkması, bizim görebildiğimiz, hissedebildiğimiz enerji formlarına dönüşmesi anı.
Süreç aslında çok basit, düşünsenize. Gözle göremediğimiz o saklı potansiyel enerji, kimyasal bağlar kırıldığı anda aniden bizim için gözle görülür, hissedilir bir şeye dönüşüyor. İşte bu enerjinin en temel, en ilkel dönüşüm hikayesi.
Peki bu küçük kıvılcımdan sonra hadi şimdi ölçeği biraz büyütelim. Gelin doğanın her saniye gözümüzün önünde sergilediği o çok daha inanılmaz enerji oyununa bir bakalım. Şimdi burada çok yaygın bir yanılgıya değinmek istiyorum. Eminim birçoğumuz okulda böyle öğrendik. Hani bitkiler besinini topraktan alır deriz ya, aslında tam olarak öyle değil. Evet, topraktan su ve mineral alıyorlar, bu doğru. Ama besinlerini, yani enerjilerini güneş ışığını kullanarak kendileri üretiyorlar. Onlar birer tüketici değil, tam anlamıyla birer üretici.
Ve bu muhteşem sürecin adı ne? Fotosentez. İşte doğanın kusursuz enerji dönüşüm fabrikası tam da bu. Güneşten gelen o saf ışık enerjisini alıp, gezegendeki neredeyse bütün yaşamı besleyen bir yakıta, yani kimyasal enerjiye çeviriyor. E tabii biz insanlar da doğanın bu dahiyane fabrikasından ilham alıp kendi enerji makinalarımızı, motorlarımızı yarattık. Ama bir soru var. Bizimkiler doğanınki kadar mükemmel.
İşte bu sorunun cevabı maalesef hayır. Doğanın o kusursuz örneğinden yola çıktık, kendi motorlarımızı yaptık ama bizimkilerin temel bir kusuru var diyelim.
Bakın, bir enerji santralinde olan tam olarak bu. Önce yakıttaki kimyasal enerjiyle başlıyoruz. Bu enerji yakılıyor ve ısı enerjisine dönüşüyor. O ısıyla su buharlaştırılıyor. Buharın yarattığı kinetik enerji bir türbini döndürüyor. Dönen türbin, yani mekanik enerji, bir jeneratörü çalıştırıyor. Ve en sonunda jeneratör de bize o çok ihtiyaç duyduğumuz elektrik enerjisini üretiyor. Gördüğünüz gibi prizimize gelen elektriğe kadar ne kadar çok dönüşüm var. Her adımda enerji şekil değiştiriyor.
Ama işte tam da bu noktada o bahsettiğimiz kusur devreye giriyor. Bir araştırma diyor ki, operasyonel verimlilikleriyle teorik maksimum arasında önemli bir fark bulunmaktadır. Yani ne demek bu? Basitçe şu, bizim motorlarımız idealdeki gibi %100 verimli çalışamaz. Asla. Her bir dönüşüm adımında enerjinin bir kısmı maalesef boşa gider, kaybolur.
Bu durum teoriyle pratiğin nasıl farklılaştığını çok güzel özetliyor aslında. Teoride %100 verimli, mükemmel bir motor hayal edebilirsiniz. Sürtünmesiz, hiç enerji kaybetmeyen. Ama bu motorun sonsuz yavaşlıkta çalışması gerekir. Gerçek dünyada bizim hızlıca güce ihtiyacımız var, değil mi? İşte bu hız, sürtünme ve ısı gibi faktörler yüzünden kaçınılmaz olarak enerji kaybına, yani verimsizliğe yol açıyor. Kısacası hız için verimlilikten ödün veriyoruz.
Peki, bu küçük motorlardan, bu verimlilik sorunlarından şimdi çok daha büyük bir resme bakalım. Hadi iyice uzaklaşalım ve bu temel enerji dönüşüm prensiplerinin bütün medeniyetimizin geleceğini nasıl şekillendirdiğini görelim.
Günümüzün modern enerji sisteminin önünde üç büyük ve temel zorluk ya da ihtiyaç var diyelim. Birincisi arz güvenliği. Yani enerjiye ihtiyacımız olduğunda orada olmalı, kesintisiz olmalı. İkincisi ekonomik erişim. Herkesin, her ülkenin bu enerjiye makul fiyatlarla ulaşabilmesi lazım. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, sürdürülebilirlik. Yani kullandığımız enerji, gezegenimizin geleceğini ipotek altına almamalı. İşte bu üçlü, küresel enerji stratejimizdeki devasa değişimin de motoru.
Ve bu zorluklara cevap olarak ortaya çıkan yeni enerji sistemi de işte böyle bir şey. Artık o eski, devasa, merkezi santrallere dayalı modelden uzaklaşıyoruz. Onun yerine daha dağıtık, yani enerjinin yerelde üretildiği, daha dijital, yani akıllı, daha düşük karbonlu, yani temiz ve daha demokratik, yani tüketicilerin de söz sahibi olduğu bir sisteme doğru gidiyoruz.
Bakın, en küçük kıvılcımdan başladık, bitkilere, motorlara, küresel şebekelere kadar geldik. Enerjiyi her ölçekte gördük. Şimdi tüm bu yolculuğun sonunda her şeyi yöneten o tek ve asla değişmeyen evrensel kurala geri dönme zamanı.
Bu kural aslında çok basit. Enerji asla yaratılmaz ve asla yok edilmez.
Fizikteki adı enerjinin korunumu yasası. Belki de fiziğin en temel, en sarsılmaz ilkesi bu. Enerji yoktan var edilemez, varken de yok edilemez. İşte en başta sorduğumuz o sorunun cevabı da burada. O küçücük kıvılcımı, güneşi depolayan o yaprağı, verimsiz de olsa çalışan o motoru ve tüm küresel şebekeyi birbirine bağlayan şey tam da bu yasa. Enerji kaybolmaz, sadece ve sadece şekil değiştirir, dönüşür.
Peki, madem enerji asla kaybolmuyor, sadece bir formdan diğerine geçiyor, o zaman önümüzdeki asıl büyük soru şu: biz elimizdeki bu sonsuz potansiyeli hangi geleceğe güç vermek için dönüştürmeyi seçeceğiz? Çünkü vereceğimiz cevaplar sadece prizlerimizi değil, medeniyetimizin bütün geleceğini şekillendirecek.